Bir saniye hocam. Bir dakika lütfen. Benim buna itirazım var hocam. Bu düzen böyle gitmez arkadaş. Böyle bir saçmalık var mı ya? Dünyanın her yerinde soruyu halk sorar. Cevabını hoca verir ya. Haklıyım tabii la. Yani bugün sen hocaysan bunlar sana soracak, sen cevaplayacaksın. Hocalık bu demek. Geçmişsin o beyaz tahtanın önüne, saçların ortasında da havaalanı gibi kazımışsın nikelaj. Ondan sonra yaz babam soruyu, genç dimağlar cevaplasın. Yaz babam soruyu, genç dimağlar cevaplasın. Yok ya. Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya. Böyle ezberci zihniyeti hayır ya. Vallahi hayır billahi hayır ya. Bu çocuklar üniversiteye girmek için Ö S S sınavı efendim. Ondan sonra okulu buldun harç yatır efendim. Ondan sonra gel dersin kitabını al, kıyafetin üstünü başını al. Ondan sonra gel bir derse gir. Hoca sana dayasın soruyu. Dayasın hoca soruyor. Çık dışarı. Yürü dışarı. Yürü çıkalım gidelim. Yürü. Siz de bence artık kendinizi bu adama ezdirmeyin ya. Bu adama bu kadar prim vermeyin ya. Ya vermeyin ya. Ya yazık sana ya. Ya yazık sana ya. Ya yazık ya. Ya yazık sana vallahi. Yazık ya.